Evet, Aras kardeşimiz on dört yaşındaymış, yorumlarda yazmış. Batman, Örümcek Adam, Wolverine ve Spider-Man kapışsın demiş. Birer tane istemiş ama biz de onu kırmadık. Bir, onun için şöyle bir şey yaptık Aras. Senin için ee, bin tane yaptık, tamam mı kardeşim? Tüm süper kahramanlara biner tane yaptım. Bin tane Batman ordusu var burada. Evet, şöyle geçiyorum. Bin tane Wolverine var. Abi Wolverine'lerin tipe bak ya. Aras ha, kardeşim yorum yapmaya devam et. Videolarımızı beğen olur mu? Arkadaşlar sizler de yorumlarınızı eksik etmeyin. Bakın sırasıyla yapmaya çalışıyorum. Yorumları görür görmez e, hemen yapıyorum. Bazılarınızın yorumu en altta kalıyor. Gözükmüyor. O yüzden siz de ne yapın? E, sürekli peş peşe yazın. Mesela Aras birkaç kere yazmış arkadaşlar. Diğer videolarda da istemiş. Ben onu da gördüm. Diğer videoların altına da yazmış. Sizler de yazın ki arkadaşlar e, yorumlar kısmını gör görmez ben de damlayayım. Şuna bakın, Deadpool'lara karizma. Hemen şöyle geçiyorum. Bir tane Deadpool'dan sonra bir tane de Örümcek Adam var. Şimdi arkadaşlar olay şu. Herkes her takım tek, tamam mı? Bunları şöyle yukarıdan göstereyim ben size. Bunlar ortada buluşacaklar. Ve kim kime dumduma, bakalım oyunu kim kazanacak, kim birinci olacak ve karşılaşmaya başlatıyorum arkadaşlar. E, tüm ordular birbirlerine dağılmaya başladılar. Şöyle uzaktan uzaktan gösteriyorum. Oy. Şuna bakın, Örümcek Adam. Ohoho, yıldız oldu, çok güzel. Şuraya bak, şu görüntüye bakın. Oo, efsane bir şey oldu. Evet, şu anda büyük kapışma başladı arkadaşlar. Haydi bakalım, sizler de Aras gibi yorumlara yazmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Ee, o Wolverine ve Örümcek Adamlar kapışıyor. Biraz bunları izleyelim. Biraz sonra da diğer süper kahramanları izleyeceğiz sırasıyla. Bakalım abi, çok heyecanlı bir maç var. Kim kazanacak? Abi çok iyi lan. Vallahi özlemişim böyle kalabalık maçlar yapmayı. Çünkü daha güzel oluyor bence. Abi Örümcek Adamlar dayak yiyor galiba. Ee, Deadpool'lar çok bir saldırıyor. Bakalım Deadpool'lar kazandıktan sonra kime saldıracaklar? Ben hemen bir şu tarafa gideceğim. Burada neler var? Burada evet, burada da Wolverine'lerle Deadpool'ların yarısı burada kapışıyor. Ee, burada kimler var? Bir bakalım abi şu an. Oo, Batman'ler de Wolverine'lerle kapışıyor. Şimdi tüm takım yarıya bölünmüş arkadaşlar. Herkes birbirine dalıyor. Eşit bir şekilde dalıyorlar. Mesela bin tane yapmıştık ya tüm süper kahramanları. beş yüz tanesi Wolverine'lere saldırıyorsa beş yüz tane Deadpool'lara saldırıyor, beş yüz tane Örümcek Adamlara, birbirlerine böyle sataşıyorlar. Bakalım ortada kim kalacak? En son savaşı kim alacak? Abi çok merak ettim lan hakikaten. Abi çok mu kalabalık yaptık ya maçı? beş yüzer tane yapsaydık daha mı iyi olurdu sizce? Ee, bekleyelim bakalım. Oo, burada Örümcek Adam versus Bat şey var. Batman versus Örümcek Adam atıyor arkadaşlar.
E, yorumlara bakalım kaç kişi bilebilecek. Aras e, sen de yaz kardeşim, unutma, tamam mı? Arkadaşlar dediğim gibi sizler de yorumlara ihmal etmeyin. Videoyu paylaşın ki biz de sizler için videoyu paylaşanların özellikle arkadaşlar, yani birilerine WhatsApp aracılığıyla ya da diğer sosyal medyalardan paylaştığınız zaman ayarlar kısmından videonun kaç kez taraf kaç kez kaç kişi tarafından paylaşıldığı gözüküyor. Ben de bunu görerek kimler paylaştıysa onların yorumlarına bakacağım. Bundan sonra onların e, istediği karşılaşmaları yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Evet, burada çok pis birbirlerine dalmaya başladılar. Abi ağız burun dalıyorlar ya. Şuraya gideceğim. Aa, Deadpool'lar örümcek adamları yatırmış. Oha, buradaki örümcek adamları ortaya alırlarsa şu anda Deadpool'lar önde gibi gözüküyor ama. E, aa bir dakika. Burada bir takım e, şey olmuş arkadaşlar. Oha, Wolverine'ler ve Deadpool'lar yatmış. Yok artık. Batman'ler, oy, Batman'ler ordu halinde Wolverine'lere karşı dalaşıyor. Abi Wolverine'ler ortaya almışlar. Abi bu maçı kim kazanacak? Vallahi çok heyecanlıyım he. Bakalım kaç kim kazanacak? Wolverine'lerin yarısı mefta, Deadpool'lar, Batman'lerin yarısı mefta olmuş. Şu anda şu e, Batman'i izleyelim. Deadpool ve Wolverine'leri biraz izleyelim. Sonra geçelim diğer takımlara bakalım kimler ne yapmış. E, Örümcek adamların sayısı çok azaldı galiba. Örümcek adamlar şimdi mefta olmuştur diye düşünüyorum. Evet, Wolverine'ler bir kontratak mı yapıyor? Deadpool'lar e, çember yaptılar. Çembere aldılar. Hakikaten ha. Vay arkadaş. Bir şuraya uçalım mı arka? Oy, bu ne lan? Yok artık. Arkadaşlar burada <laughs> örümcek adamlar da Batman'leri yatırmış. Evet, gördüğünüz gibi şuna bakın. Oy, bu ne lan böyle? Abi tüm takım burada. Batman'e karşı kimler? Örümcek adamlar. Aa, Deadpool'lar. Oo, kuşatmaya bakın. Ee, Batman'ler buradan dalıyor örümcek adamlara. Deadpool'lar da buradan dalıyor. Abi çok pis dalıyorlar lan. Bu ne böyle? Bak bu haksızlık gibi oldu. Tüm takımlar tekti arkadaşlar. Bakın hepsini tek tek V S yaptık. Abi nasıl olur lan? Hani şey yapmadım. Teke tek derken arkadaşlar her takım ayrı. Yani mesela Örümcek Adam'la Deadpool bir değil. Tamam mı? Hani başta da söyleyeyim zaten. Tüm takımlar yalnız başına. E, Deadpool, Deadpool versus Örümcek Adam versus Batman versus Wolverine yaptık ama gördüğümüz kadarıyla Deadpool'lar daha mı güçlü çıktı ne? Abi Deadpool'lar affetmiyor. Oy, şuna bakın. Deadpool'lar örümcek adamları ortaya aldılar. Çok pis dalıyorlar. Şur şuraya da bir bakalım, burada ne oluyor burada? Burada da Batman'ler var galiba. Oo, Deadpool'lar her yeri sarmış arkadaşlar. Wolverine'lerle mükemmel bir kapışma içindeler. Wolverine'leri fena yatırıyorlar.
Vay be. Biliyorsun vallahi Deadpool'lara bakın ha. Oyunun en güçlü karakterleri e, hemen hemen Deadpool'la Wolverine. Ama belli de değil hala. Aha aha şuraya bakın, şuraya bakın. Ordu geliyor la la la. <laughs> O nasıl bir koşma lan öyle? <laughs> Koşma stillerine bak. Eyvah eyvah. Wolverine'lere elveda deme zamanı geldi. Abi Batman'ler hayatta kalmaz. Kalmamış Batman'ler de hayatta kalsaydı efsane bir fight dönerdi diyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> yok artık. Oyunun kralı kim oldu sizce? Tabii ki de arkadaşlar Deadpool oldu. Şöyle bir bakalım, ağır hasarlı. <laughs> Burada Batman'ler zaten hepsi yalan olmuş Batman'lerimiz. Evet, Wolverine'lerden burada ciddi kayıplar var. Zaten e, Wolverine'ler en çok kaybı burada vermiş. Birincisi. Şuraya bakacağım. İkinci büyük kaybı burada vermişler zaten. E, Deadpool'lardan çok Wolverine'ler var. Bana mı öyle geliyor? Galiba evet. Wolverine'lerin rengi daha çok arkadaşlar. Şöyle bakınca daha ağır basıyor. Deadpool'lar daha az gibi sanki. Abi Deadpool'lar her yere gitmişler abi. Bir de şuraya bakacağım. Burada Deadpool var mı? Burada örümcek adamlar var. Yine burada da Deadpool'lar var. Deadpool'lar hiç boş durmamış. Diğer takımlara hepsine saldırmışlar. Vay be abi, Deadpool'lar bu kadar güçlü değildi ya. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Karşılaşmayı her açtığınızda mesela diyelim bu karşılaşmayı yaptım, kapattım. Tekrar başlatayım, bu sefer farklı sonuç oluyor. Çok enteresan. Evet, burada pek Deadpool yok gibi. Aralarda serpişmiş mesela. Bakın burada Deadpool'lar var. Ama burada genelde e, Batman ve Örümcek Adamlar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu maçın galibi Deadpool'lar oldu. Deadpool ordusu oldu. Bir sonraki videoda artık görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bay bay.